Merhaba arkadaşlar, Terapist Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray-Sivasspor maçıyla karşınızdayız. Yani ben çok rahatım. 3-4-0'lık bir galibiyet bekliyorum. Zaten böyle tribünlere falan da baktım maçtan önce. Böyle şölen havasında ya. Vallahi çok güzel bir maç bizi bekliyor. Galatasaraylılar için, Fenerliler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Benim skor tahminim maçla ilgili 3 ile 4 arasındayım. 4-0 diyorum ya. 4-0 diyorum. Kerem'le Icardi'nin gecesi olur diyorum. 4-0 skor bekliyorum. Sen ne diyorsun Kemal?
Bugün ters totemimi deneyeceğim. İnşallah Sivas bir şeyler yapacak da zor ya. Vallahi zor. Fenerbahçe gerçekten bu sene taraftarına büyük ihanet etmiştir. Tek ümidimiz rakipler ama işte zor. Bakalım.
Ya bence çok zor yani. Fenerbahçelilerin ümidini hala koruması böyle enteresan geliyor bana ama neyse. Bugün bizim akşamımız. Fenerlere katmıyorum işin içine. Bugün biz tadını çıkartalım Galatasaraylılar olarak.
Bu maçı Sivas bireysel hata yaparsa çok sinirlenebilirim. Çünkü son haftalar. O yüzden maruz görün.
Ama kapasite yok ki zaten Sivas'ta yani. Ne yapabilir ki? Sivas çok kötü yani. Neyse arkadaşlar, maçta görüşürüz. Haydi Cimbomom. Erken gol fark getirir hadi. Ne olur? He?
Vallahi Sivas fena başlamadı ama kötü abi, Sivas kötü ama bakma.
Var mı lan hiç ümidin?
Bu sezon kötü Sivas.
Abi zaten baksana şu tribünlere bak. Şu takıma bak.
En azından biri Galatasaray son haftalarda iyi top oynamıyor. En azından bireysel hata yapmazlarsa bence berabere bitebilir.
Galatasaray kötü de top oynamıyor ama ben sana diyeyim yani.
Bence Galatasaray son haftalarda iyi top oynamıyor.
Yapma be boy.
Ama bireysel hata yaparsa Sivas, ben burada sinirlenebilirim. İnşallah yapmazlar.
Abi şaka maka harbiden Icardi'nin bu maç dahil son 3 maçı yani ya. Vallahi bir de böyle bir gerçek var yani.
Icardi zaten Galatasaray'a yakışmıyor.
Ya hadi be abicim ya.
Vallahi yakışmıyor.
Ya hadi bırak ya. At lan terse. Kazımcan ya.
Sivas şu Kazımcan'ın kanadından gidin biraz. Çöpü bir seyredelim. Savunma yaparken.
Niye? Adekugbe'den iyi lan.
Ya yok be abi.
Tabii ki de iyi ya.
Ya ondan iyi olsan olur. O da aynı, bu da aynı.
Ha, çok iyi değil yani ama Adekugbe oynayacağına Kazımcan oynasın. Tribünde Torreira'ya müthiş bir pankart var. Atom karınca. Yürü lan Kerem.
Lan git işte üzerine bak, hala geri çekiliyorsun ya.
Yürü. Yürü çık üstüne. Aa, ver bir daha.
Lan kapat işte, kapat be.
Icardi!
Kapat be.
Icardi! Deli oğlan sapladı yine. Yine sapladı. Hadi abuş işine abuş. Boş goller atmaya benzemez bu işler. Şampiyonluk getiriyor adam, şampiyonluk.
Hadi oğlum biraz daha yüklenin be. 2 3 4 5 istiyoruz be.
Vallahi var ya. Yemin ediyorum bu Galatasaray son haftalarda oynadığı bu futbolla şampiyonluğu hak etmiyor.
Ya iki ya manyağa bak ya.
Vallahi. Vallahi ciddi söylüyorum oğlum.
Oğlum skor bazlı oynuyoruz şu anda.
Son haftalarda o çok kötü futbol oynadı. Beşiktaş maçında da dersini almıştı. Hep bir takaka gidiyor. Vallahi yani lig bu kadar uzamasaydı bence kaybedebilirdi Galatasaray şampiyonu. Fener de şampiyon olur.
Yok be.
Beşiktaş o zaman olurdu büyük ihtimalle.
Ha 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 ha. Oğlum şu anda skor önemli, anladın mı?
Ya.
Hani 1-0 olsun bizim olsun haftalar. Onun için bence normal yani.
Abi bir de ben bak fark ediyorum da bu Oliveira, Kerem, Mertens. Bu üçlü sürekli hakemin yanında.
Hakem baskı altına alıyorlar.
Vallahi bak. Bir defasında da şu hakem, biz o Fener'in oyuncuları olsak çatır çatır çıkartıyorsun.
Profesyoneller.
Çıkar abi yapıştır Oliveira'ya, sakallıya.
Öyle kolay mı lan orada kart vermek?
Her pozisyonda hakemin peşinde dolanıyor. Her pozisyonda. Okan da öyle.
Nef stadı oğlum orası. Anladın mı?
Göreceğiz bakalım.
Öyle Kadıköy'e benzemez yani.
Ya bırakın Allah aşkına.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-0'lık üstünlüğümüz var. Kemal de artık bir Galatasaray taraftarı olma yolunda ilerliyor yani. Baksanıza rahatla.
Ya yürü git.
Çekirdeği çitliyor. He? Ne düşünüyorsun ilk yarı hakkında?
Galatasaray, Sivas hiçbir şey oynamıyor. Zaten maça hazırlanırken o şeyde var ya, marş falan okumuyor ya.
Yıllardır gördüğün en kötü Sivas diyebilir misin peki?
Evet, en kötü Sivas, en kötüsü de değil, berbat. Galatasaray da kötü. İyi futbol oynamıyor son haftalarda.
İkinci yarı ne olur? Var mı ümidi?
Sivas'tan yok da belki biraz şey, forvetleri var ya Caicedo. Belki bir şeyler yapabilir ama abi bakıyorsun orta Robin Yalçın falan oynuyor.
Çok zor. Top bile gelmiyor ki yani.
Allah'a emanet yani Sivas.
Ya ben Sivas'ın çok kötü bir takım olduğunu düşünüyorum bu sene özelinde. Ya maçta rahat geçiyor benim açımdan. Hani Sivas hiç tehdit edebilecek bir şeyi yok yani.
Galatasaray
Ne pozisyon ne bir şey. Oyuncuları da çok fazla tehdit edemiyor. Ben ikinci yarı farkın açılacağını düşünüyorum. Rahat bir maç izliyorum. Zaten adım adım şampiyonluğa gidiyoruz yani. Şurada ne kaldı ki? İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. Umarım farkı daha çok açtığımız böyle güzel bir maç olur. İzlerken keyif alıyorum. İlk yarı öyleydi yani. İkinci yarıda da aynı performansı bekliyorum.
İnşallah kırmızı kart yersiniz de bir penaltı menaltı olur. Anca o şekilde Sivas bir şeyler yapabilir.
Hadi.
Hakem bir maçta sen yak şunların canını da biraz bir ciyaklasınlar.
Hadi hadi. Kapat oğlum. Aferin Sacha Boey be. Aferin be oğlum. Hadi çık. Çık.
Vur. Gol be! Gol be!
Allah senin cezanı versin ya.
Deli oğlan!
Kapattığı köşeden gol yedi be.
Topçunun tillasın be! Tilla tilla!
Yeter be vallahi billahi ya.
Topçunun tilla be! Gördün mü? Kestin mi kafayı?
Kalecinin aptallığı.
Kestin mi kafayı?
Lan kalecinin aptallığı be.
Kalecinin aptallığı, malecinin aptallığı. Koydu mu koydu. Topçunun tilla, forvetin kralı be.
Bu adam var ya kaleci maleci değil ya. Vallahi değil ya.
Kalkın diyor tribünlere Icardi. Kalkın, kutlamalara başlayın. Ben buradayım diyor, ben buradayım. Adamsın sen be. Topçunun kralısın be. Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Kıskanıyor musun?
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Okan Buruk'a sallıyor ya. Ulan senin bir tane Okan Buruk gibi teknik direktörün mü var lan?
Yemin
Ersun Yanal'a tapan bir camiasın lan sen.
vallahi Okan Hoca falan değildir.
Okan Hoca değildir tabii.
Önümüzdeki sezon bak. Bugünün tarihi 20 Mayıs. Benim doğum günüm. Not edin. Galatasaray Avrupa'da ha, görürsün. Bu hoca kalırsa yani kalmaz bir şekilde yollarla bu adama çok sövecekler. Bak görürsün.
Ya hadi be abicim ya.
Görürsün. Okan bu sene büyük bir ballı kaymak üzerine ekmeğini sürmüştür. Kadro kalitesi. Tek kulvarda mücadele ediyorsun. Onun kaymağını yemiş midir?
Arkadaşlar
Yalan yok.
böyle söylediğine bakmayın. Fatih Terim'e falan da sallıyor bu.
Ne oğlum?
Fatih Terim'e falan da sallıyor. Tam bir Galatasaray düşmanı. Vallahi teknik direktörlerimizi kıskanıyor.
Evet kardeşim. Vermiyorum. Fatih Terim'i de vermiyorum.
Kıskanıyorsun çünkü.
Yani ben vermememin içinde gayet mantıklı sebepler var.
Kıskanıyorsun, çatlıyorsun. En orta yerinden çatlıyorsun.
Dediğim gibi
Ne oldu? Ha, maç 2-0 olunca sen böyle bir celallendin, bir sinirlendin. Sakin ol.
yok abi.
Sakin ol.
Sivasspor gerçekten çok kötü.
Meksika dalgası başladı tribünlerde.
Sabahtan beri oyuncuları yere düşüyorlar. Sabahtan beri.
Ne yapsınlar? Duramıyorlar karşımızda.
Hocaları şunu yani yanlış krampon seçmişler, anladın mı? Onu bile becerememişler yani.
Kanka 2 hafta sonra.
Ama Fener'le oynasalar öyle bir hazırlanırlar ki maçı. Sanki böyle vatanı kurtarır gibi.
Ya yok be, sizin maçta da gördük Sivas'ı. Bitikler adamlar, ne yapsınlar yani, vitaminleri yetmiyor. Ama tabii bize karşı direnme şansları zaten yok. Çünkü biz şampiyon takımız, şampiyon taraftarız, şampiyon hocayız. Anladın mı? Senin öve öve bitiremediğin Jorge Jesus'la Okan Buruk futbol dersi verdi. Futbol, futbol. Sen ne anlatıyorsun be?
Tamam kardeşim.
He, sen ne anlatıyorsun be?
Okan'ı seneye görürüz. İyi, çok iyi kadroyla tek kulvarda mücadele etti.
He.
Bakalım biz seneye eğer Avrupa'ya ön elemeyi falan geçemez ben Galatasaray gerçekten.
Okan Buruk'un adını bundan sonra resmi olarak değiştiriyorum. Sokan Buruk yapıyorum. Hem de sadece Fenerbahçe'ye sokan değil, önde gelene sokan Buruk yani.
Çıldırık bir adam, çıldırık.
Tamam kardeşim, seneye göreceğiz o zaman. Seneye burada
Çıldır, çıldır, çıldır. Kıskançlıktan çatla, kudur.
İnşallah
Kudur, bütün Fenerliler böyle hepsi kuduruyor, hepsi, hepsi. Yallah hadi. Hadi hadi hadi.
seneye görüşeceğiz inşallah. Bak.
2 hafta sonra, hafta ne 2 haftası? Maç ne zaman? Fener Galatasaray maçı.
Ne zaman?
Düğünüme davetlisin Kemo.
Göreceğiz.
Yüksek yüksek tepelere çalacağız statta.
İşte Fenerbahçe'yi
Yüksek yüksek tepelere.
Geçen sene de çalmıştın.
<laughs>
İçeride dışarıda sana koymadım mı? He?
O değil harbiden.
10 kişiyle yendim lan seni.
Bak işin kötü yanı ne biliyor musun?
10 kişiyle yendim.
Bak işin kötü yanı ne biliyor musun? Beni yensen bile ben şampiyon olacağım lan. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Çıldır!
Kardeşlerim, Fenerbahçeli kardeşlerim. Bizim için tek doğru Ali Koç'un gitmesi. Anladın mı? Zaten yani görüyorsun hangi takım olduğu belli.
Şampiyon takım. Şampiyon siz iyi bilirsiniz. <laughs>
Şark kurnazı. Takım iyi olduğu için sesi çıkıyor. Takım biliyorsunuz bunlar bir de şeydir yani takım kötü olduğu zaman da direkt takımını satan kitledir.
Allah! Allah! Biz iyi gün taraftarı değiliz. Biz iyi gün taraftarı değiliz.
Takımını satan kitledir.
Biz ultra aslanız, ultra aslan. Bu ülkenin en büyük tribün oluşumuyuz biz.
Ultra Aslan'ı tabii tabii. Ultra Aslan.
O kadar. Biz GFB gibi falan değiliz.
Sizin bir sözünüz vardı ya, neydi? Neydi? Ne diyordunuz? Mahalledir Beşiktaş. Fenerbahçe sertmiş. Koskoca 25 milyon takım olan taraftar sertmiş. Siz de Türkiye'misiniz. Sizin gibi zaten siz Türkiye'yseniz var ya kardeşim, ben Türklüğümü kabul etmiyorum o zaman.
Biz Türkiye'yiz tabii. Biz Türkiye'yiz tabii. O zaman git ırkını değiştir.
Ben o zaman Türklüğümü kabul etmiyorum.
Hadi yallah Suriye, Suriye hadi.
Memleket yani sizin şeyinize kaldıysa vay Allah bu milletin şeyine.
Vallahi.
Yazıklar olsun yani.
Hadi bakalım o zaman Suriye'ye.
O zaman yeni İstiklal Marşı yazılsın. Yeni bir bayrak şeyi yapılsın yani. Yazıklar olsun o zaman.
Hadi hadi kış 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 kış. Kıskanıyorlar. Evet arkadaşlar maç bitti. 2-0. Güzel bir maç oldu. 2-0 kazandık. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Fenerbahçeliler çıldırıyor. Çatır çatır çıldırıyorlar. Çatlıyorlar yani. Biz de emin adımlarla ilerliyoruz. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında Kemal?
Ya sen ne bugün ne kadar fazla sesi çıkıyor senin var ya.
Ya bırak.
Ya var ya, yemin ediyorum şunun gibi adamları sevindiriyoruz ya. Ben de en çok ona sitem ediyorum. Vallahi Ali Koç bizi bitirdin ya. Yemin ediyorum bitirdin.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Lan oğlum yürü git şuradan ya.
Arkadaşlar Fenerbahçe Ali Sami Yen'de aynen böyle yapacağız. Bugün Kemal'in doğum günü. Kardeşim doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah sağ ol.
Böyle temsilen şimdilik böyle videoda kutlamasını yapıyoruz.
Tamam koy şuraya, sinirliyim zaten. Sağ ol.
Hadi üfle bir dilek tut.
Ali Koç istifa.
Allah'ım Galatasaray'a eksi 6 puan yazılsın falan da hadi.
Bu sezon, gelecek sezondan tek dileğim bir an önce Fenerbahçe Ali Koç'tan irtibatı kesmesi. İnşallah Ali Koç gittikten sonra da dileğim bu işte Ali Koç.
Tamam dileğini tut. Ama sessiz dile. Ya ben biliyorum onun dileğinin ne olduğunu. Diyor Allah'ım Galatasaray'a eksi 9 puan falan yazılsın da biz şampiyon olalım diye diliyor ama anca rüyanda görürsün yallah.
Fenerbahçe bu sezon bizi gerçekten moralmen, ruhen çökertti.
Kardeşim.
Artık maçı izlerken bile böyle bir ruhsuz şey yapıyorum. İnşallah önümüzdeki sezon düzeleceğiz.
Doğum gününü kutluyorum kardeşim. Tam doğum gününde sana böyle bir acı yaşattık ama en azından belki ağzını tatlandırırız diye sana bir pasta getirdim.
Sağ ol kardeşim. Neydi lan bu?
Afiyet olsun, meyveli.
Ha,
Sen meyveli seversin diye meyveli aldım.
severim. Jesus da sever.
Arkadaşlar üzdük Kemal'i birazcık ama olsun.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Siz de yorumlarda Kemal'in doğum gününü kutlayarak onun birazcık moral ve motivasyonunu yükseltebilirsiniz.
Fenerbahçe bizi bitirdi.
Çünkü bugün bayağı sinirlendi, bayağı terlettim onu. Doğum günü falan acımam ama yani.
Ay.
Güzel bir video oldu, değil mi?
Aynen öyle. Üfleyelim neyse.
<laughs> Arkadaşlar yarın Adana Demir Beşiktaş maçı var. Benim son zamanlarda Adana Demir ve Beşiktaş arasındaki maça nasıl hazırlandığımı az çok tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'la aramda böyle bir sıkıntı var yani.
Abubakar düşmanı.
Ya sıkıntıdan kastım aslında sıkıntı yok da. Şimdi Beşiktaşlar öyle bir konuşuyorlar ki sanki işte Şenol Güneş veyahut da Aboubakar falan bunlar 3-5 hafta önce gelselermiş şampiyon olurlarmış falan. Yani Galatasaray bu sene şampiyonluk iliğine kadar, kemiğine kadar hak etti. Anladın mı? Değil 3 hafta önce, 30 hafta önce gelseydi de siz anca buralarda olurdunuz yani diyorum.
Ya kardeşim. Göreceğiz, göreceğiz.
Yarın Adana Demir Beşiktaş maçında Adana Demir'i öyle bir destekleyeceğim ki vallahi sabırsızlanıyorum maç için. Çok güzel de maç olur diye düşünüyorum yarınki maçta. Yarınki maçta görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.